Evet, selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Survival'ımıza. <laughs> Aklıma bir şey gelmedi abi. Şimdi Ada Survival'dayız ve bir saniye şuradan şöyle yapacağım. Şuna tekrar geleceğim. Okey. Şöyle bir çevirsek. Umarım artık bir sıkıntı çıkmaz. Eski şeye geçtim. Ne denir? Kayıt programına. Umarım dediğim gibi bir sorun çıkmaz. Şimdi en son şurada şeyler görmüştük. Onlara bakamadık tam olarak. Oraya bir gideceğim. Oyun hala droplar verebiliyor ara sıra. Hala onları çözmüş değilim. Yavaş yavaş halledeceğiz diyelim. Mesela shift'le indim abi. Ona bile inmiyor mesela arada. Niye öyle yapıyor bilmiyorum. Bunun elinde mızrak falan yok gibi. Bu arada sağ tıkım arada sırada çalışmıyor. Hayır, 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 hayır. Çık, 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 çık. Ulan be. Şunları şöyle tek tek en azından bir öldüreyim. Bir ölür müsün dostum? Teşekkürler. Teşekkürler. Oha, altın düştü. What? Şansa bak. Lan bir tane daha mı var? Oğlum öldürmedim ben sizi lan. Oha, bayağı var bunlarda. <clears throat> Bak sağ tıkım çalışmıyor abi. Tık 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 yapıyor. Lan ye şunu. Mouse'u kıracağım şimdi. Heh. Ne yapalım? Oraya. Aa, burada da bir ada varmış. Yok lan, o benim ada. <laughs> Ulan dedim orada da bir ada varmış. Ama what? O benim ada yani. <clears throat> Şuradakine gidelim o zaman. Madem orası biraz derin. Şuraya bir iniş yapalım bakalım. Bakalım burada ne varmış. Evet, burada da bir sandık var. Ve boş hazine, boş harita. Tahtalar falan var abi. Başka bir şey bulamadım. Şundan birini alacağım. Başka da bir şey yok şimdilik burada. Bir yemek göm.
Heh. İşte sağ tıkım sıkıntılı olduğu için abi baya sıkıntı yaratıyor yani o bana. Neyse. Tekrar şuraya bir girmeye çalışacağım abi. En azından şu küçüğe deneyeceğim. Buraya girmiştik gerçi galiba ama. Yok. Bu ne? Bir tane olta bulduk. Güzel. Lan sen ne arıyorsun oğlum benim dibimde lan? Siz hayırdır kardeş? Oha, bir tane de altın. What? Gel şöyle şuna bin. Binebilecek mi? Yok. Binmedi. Sıkıntı değil abi. Güzel. Sen hayırdır kardeş? Bak bak bak, sıkıştı bak salak. <laughs> Bunu kıramıyor mu? Kıramadım. Aa, obsidian. İşimize yarayabilir obsidian. Lan ye şunu, ye şunu, ye. Hatta what the what the what the. Adam arkamda. <laughs> Abi tipe bak. <laughs> Ve vurmuyor. Sıkıntı değil. En azından yaktık. Vay be. Lan bu nasıl bir şey? <laughs> Herif yanmıyor da bekliyor orada. Bu arada yemeği yiyemiyorum. Görüyorsunuz mu abi? Heh. Şimdi yedi. Şimdi bayağı bir şeyler aldık. Altın blokları falan filan. <clears throat> Curse of Vanishing. Bu bağlanma laneti gibi bir şey galiba. Demir külçesi çıkmış bir tane. Bunlar zaten bende vardı. Şunları falan aldık. Güzel. Sen bir öl kankam. Seninle pek bir işim yok açıkçası benim ya. Tamam. Okey. Şimdi bana birazcık balık falan lazım. Ya da balıktan ziyade şunları da yiyebiliyoruz diye biliyorum. Şunları şöyle bir kırayım. Hem bunlar lag yapıyor abi. Lan lan. Oğlum ne alaka orada iskelet? Oha. Anlamadım, bir şekilde iskelet çıktı abi oradan. Bunları pişirip yiyebiliyoruz. Su yosunları. En azından bunlar hiç olmasa da yemek kaynağımız olur. Balık bulamazsak bunları yeriz abi bence. Mantıklı. Şimdi şunları şöyle bir toplayalım. <clears throat> Sesim falan umarım iyi geliyordur abi. Bir sıkıntı yoktur yani. Squid. Seni öldürsem hiçbir şeye geçmez elime. O yüzden öldürmeyeceğim. Aslında şunları şöyle bir temizlemek lazım. Bunlar lag yapabiliyor. Neyse şunları bir pişirelim bakalım.
En azından yemek olarak kullanırız. 17 tane demirimiz olmuş. Güzel. Şimdi başka yapabileceğimiz ne var? Maden falan yapabiliriz bu arada ama şunu bir deneyeyim mi abi? Bakalım. Bu kaybolma lanetiydi galiba ama tam olarak hatırlayamadım. Curse of Vanishing. Curse. Bağlanma da olabilir, emin değilim şu an. Oyun İngilizce'de olduğu için. Onlar pişene kadar şuradan bir tane balık tutmaya çalışacağım bakalım. Hadi dostum. Bir tane gelirsin herhalde. Heh, bir tane geliyor. Güzel. Bir tane yakaladık ama kirpi balığı. Bat. Neyse abi. Salıyorum bunu da. Torcu alayım. Şunu alayım. Şunlar zaten benim işime yarayacak olanlar. Onları alalım. Bakayım. Şu güzel oldu. Ekmek yapabiliriz en kötü ama şimdilik şey yapmayacağım. Kullanmayacağım. Dursun. Hop, creeper. What? 8 tane olmuş. Mesela bir yiyelim bakalım ne kadar dolduracak. Yarım doldurdu. Olsun, fena değil abi. Hiç yoktan iyidir yani yemek. Hardcore'da olduğumuz için canımız hızlı gidebiliyor. <clears throat> Aa, balıklar var. Ben şu balıkları abi halledip geleyim. Dur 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 dur. Balıklar hiç fena değil. Bak beni görünce kaçıyorlar ya. Kaçmayın lan. Zaten bir vuruşluk işleri var ama işte yemiyor abi. Ye şunu. Heh. Fulledi galiba. Şimdi nerede o balıklar? Ana. Bir sürü balık vardı lan. Nereye gitti onlar? Şunlar. Okey, gördüm sizi. Herhalde bunlardı. Vallahi vuruyorum ama. Çık çık çık. Vurabildim mi hepsine emin değilim. Gelin lan buraya. Baba bak tiplere bak bak. Kaçıyorlar oğlum bayağı bildiğim bunlar. Bunların zekası mı gelişmiş, ne olmuş? Bayağı bildiğin kaçtı yani herif benden.
Bir tane daha balık. Orada da var. Önemli değil. Şunları bir halledelim. <clears throat> Bakayım başka. Sen de buradasın. Hop buradasın. Tamam da neden oradasın? <laughs> Şunları da bir yiyelim. Çok yavaş dolduruyor. Çok böyle az doldurduğu için balık daha mantıklı abi. Daha fazla fazla dolduruyor. Şunları şöyle toplayalım. Ve adamıza doğru yol alalım. Tipe bak. Hadi dostum. Seri ol biraz ha adamım. Hey seni lanet. Seni görmedim sanma. <laughs> Türkçe dublaj Minecraft falan. Ay, ay. Şunları attım abi. Bunlar yerine şunları koyacağım. Onlar pişsin. Şöyle şöyle yapayım. Okey to. Şunu da atayım. Şimdi şunlar birazcık pişene kadar. Hatta bir tanesi pişmiş. Onu ben bir yiyeyim. Bayağı bildiğim mouse koparıyorum abi böyle basarken. Çat diye basıyor. Neyse şuradakini alacağım. Buraya artık şey dikmek istemiyorum. Ağaçları o tarafta falan büyütelim diye düşünüyorum. Şöyle gidelim. Şunlar da şöyle bir toparla abi gitsin ya. Niye? Çünkü lag yapıyor. Animasyonu falan var bilmem ne falan filan yani. Anladınız. Şunu şuradan indirelim mesela. Okey. Şimdi dönüşte de onlar... Ha bir de şunu ekeyim tabii. Unutmadan. Tamam. Şöyle in aşağı kankam. Yanlış yöne gidiyorum abi. <laughs> Lan hadi in aşağıya. Heh. Dararam, dararara, rararara, rararara, rarara, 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 Hadi dostum, lanet olsun. Biraz seri olamaz mısın? Neyse, okey. Tamamdır. Yosunların işi halloldu. Çok fazla kelp oldu ya. Şimdi yemeğimiz okey. Bir de gündüz oluyor bu arada. Lan hadi ye şunu. Oh be, sonunda. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Bunlar dursun o zaman. Şöyle bir şey yapalım. Birazcık daha keşif yapabiliriz mesela. Şunları şöyle atayım, kömürleri. <clears throat> O zaman bir tane daha sandık yapayım ben. Neredesin dostum? Şunu bir kapa. Sanki hiç sandık yapmamış mıyım? Niye açılmadı ki? Okey, şöyle yapalım. Daha rahat artık. Hop, sen değil. Sen gel. Sen git. Sen şöyle, sen şöyle. Okey. Gündüz de oldu. Birazcık daha keşif yapabiliriz diye düşünmüyor değilim. Şunları da bir toparlayalım abi. Lag mag yapar aman. Uğraşamam, zaten donuyor oyun ara sıra. Tamam. Bayağı topladık. Okey. Şimdi. Aa, burada şey falan çıkmış. Onu ben bir alayım. Tamamdır. Şimdi bu tarafa gitmiştik. Birazcık da bu tarafa doğru gitmeyi düşünüyorum. Buralarda başka şeyler bulabilecek miyiz bakalım. Full su yosunu abi. Şuna bak, her yer su yosunu. Aa, orada bir şey gördüm, bir dakika. Bir dakika, yeri kaybetmeyelim. Tam arkamızda değil mi? Aynen. Şu ne? Batık bir gemi mi acaba? Sanırım öyle. Oğlum ileride de kara parçası var. What? Bu şaşırtıcı. Nasıl kara parçası olabilir ki? Direkt şeyi kıracağım bu arada. Sandığı. Kır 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 kır. İşte bu.
Dur ulan bir sakin ol. Nasıl abi ya? What? Ben şaşırdım şu an. Bu arada orada başka sandık da olabilir. Ona tekrar bakacağım. Aa, bayağı bildiğin. Aa, Yunus. Bayağı bildiğin kara parçası var abi burada. Şaşırdım açıkçası. Olmaması gerekiyor. Çünkü tüm dünyayı şey olarak değiştirdim. Ne denir? Ve bunun yakından da şurada var, şurada var. Bir sürü şey var. Ağaç falan da çıkmış direkt otomatik. Güzel. Neyse. Biz spawnımıza gidelim abi tekrar. Şu gemiye tekrar bakıp öyle gidelim hatta. Çünkü iki tane sandık oluyor diye biliyorum. O yüzden yani. Dur çok indik. Buraya baktık. Lan bir git ya. Seninle uğraşamam. Evet bir tane daha buldum. Ama içeri niye giremiyorum? What the hell? Bayağı girdin. Giremedim lan içeri. Aa, baltam kırıldı. <clears throat> Elimle kırmaya çalışsam var ya bir saatte kırılır o. O yüzden direkt şey yapacağım. Boş harita çıktı. Tüyler, kağıt falan. Okey. Ne yaptım? Haritayı mı açtım? <laughs> Abi bildiğin haritayı açtım ya. Neyse. Biz adamıza doğru gidelim. Bu şarkı da ağzıma nereden takıldıysa, böyle bir şarkı var mı gerçi onu da bilmiyorum da. Böyle söylüyorum sabahtır abi. Yeni uyandım bu arada. Böyle garip grup bir durumdayım. Fidan düşmüş, onu bir aldım. Bir tane kelp var, onu da aldık ve atladık. Bayağı harita açtık ya. Neyse, önemli değil. O lapis lazuli çıkmış. Yeni fark ettim. Demirler, emerald, demir parçası falan filan. Güzel. O zaman şey yapabiliriz. Bir tane demirden balta yapabiliriz abi. Bence mantıklı. Daha fazla kullanırız en azından. F3 D mi gösteriyor? F3 D miydi? F3 H mıydı? F3 T yeniliyordu sanırım. F3 B miydi?
Ha, F3B değil, F3D değil, F3G değil, F3H. Heh. Aynen. Şimdi gözüküyor. Mesela bir tane yere vursak, yok göstermedi de neyse. Göstermedi. <laughs> Okey. Yeni uyandığım için böyle bir garip bir video oldu bu sanırım. Birazcık öyle olmuş olabilir. Şimdi bir şeye ineceğim, madene. En son ne yapmıştık madeni de hatırlayamadım çünkü. Bir yemek gömelim abi. Yiyebilirsek. Ya oğlum mouse. Çalış ya. Abi. Lan çalış artık. Baya elimi kırdım ya. Böyle bir şey olamaz. Orada bir şey yapmış. Şuradan şöyle gidelim bakalım. En son buraları keşfetmişiz. Lav falan akıyor. Demirler falan var lan. Bunları niye almamışım? Neyse. Toplarız abi, sıkıntı değil. Belki bu tarafa ilk defa geldik. Şu an geçen bölümü hatırlayamadım çünkü bayağı sıkıntılar vardı. Bildiğiniz üzere. Aa, niye toplamıyor? Aha, topladı. Tamam. Kömürler. Falanlar filanlar. Ya iki tane koyma kardeşim. Güzel kardeşim, yapma şöyle şeyler ya. Tamam. O zaman burası güzel bir mekan. Şuradaki kömürleri bir alayım abi. Daha sonra da bu yerden devam ederiz diğer bölüme. <clears throat> Burada keserim yani. Çünkü eski şeye geçtim işte. Programa geçtim. O da baya bir yüksek kayıt alıyor yani nedense. Bilemeyeceğim. Bakalım ama en azından drop vesaire bir şey yok. Artık ayarlamaya çalışacağız yani. O zaman görüşmek üzere. Son kömürümü de aldım. Bir sonraki bölüme buradan devam ederiz arkadaşlar. Dediğim gibi. Videoyu beğenebilirsiniz. Yani ne yapacağınızı biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.